Annem hasretine dayanamadı, bu ayrılık yüreğini dağladı. 6 ay boyunca gülmedi ağladı, aşkından yandı Fatıma seni. Ya Resulallah bağışla bizi, sana layık ümmet olamadı ki. Hatamız günahımız öyle de çok ki, huzuruna gelmeye yüzümüz yok ki.
Ya Resulallah selamun aleyk. Ya Habiballah aşığız sana. Ya Nebi Allah affeyle bizi, sana layık ümmet olamadı ki. Ya Resulallah aşığız sana. Ya Habiballah hayranız sana. Ya Nebi Allah muhtacız sana. Ya Resulallah selamun aleyk.
Ya Resulallah bağışla bizi, sana layık ümmet olamadı ki. Hatamız günahımız öyle de çok ki, huzuruna gelmeye yüzümüz yok ki.
Evet, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir eser.
Eyvallah.
Benim de sevdiğim bir eser. Huzuruna gelmeye yüzümüz yok ya Resulallah.
Hoş bir eser. Hani gönlümden geçti. Aslında hazırlığım yoktu ama inşallah Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Rabbim inşallah.